Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün yine sizlerden gelen istekleri ben derledim. Sırasıyla ekledim listeye. Son posta atılan yorumları değerlendiriyorum. Bugün ORMA, ODAS, KLMSN, PINSU ve GEDIK hisselerinin analizini yapacağız. Tabii ondan önce endeksimizin durumuna bakacağız. Bugün 1396 ile kapatmışız. Şimdi haftalıktaki yükselen majör trend çizgimizin seviyesini biliyorsunuz. Hani bunun altına inmediği sürece en azından bir problem yok diyebiliyoruz. Zaten şuradaki düşüş bir problem de başlı başına. Biz orta uzun vadede değerlendirdiğimizde majör trendin üzerinde kaldığı sürece en azından formasyonu yukarıya doğru yapma ihtimalini konuştuğumuz için kırmaması gereken önemli bir seviye var. 1315 TL'li seviyeler. 1315, 1313, ya bu seviyeler kırılmaması gereken seviyeler arkadaşlar. Zaman geçtikçe tabii bu seviye yukarıya doğru çıkıyor trend çizgisiyle birlikte. Şurada 1320'ler, 1330'lar. Zaman geçtikçe bunun zaten takibini yapacağız. Şimdi endeksin haftalıkta geçmesi gereken önemli bir 21 haftalık ortalaması var. EMA 21. Bu seviye arkadaşlar 1428'li seviyeler, 29'lu seviyeler. Bu seviye geçilmesi gereken önemli bir direnç. Çünkü endeksin artık pozitif bir trende girebilmesi için mutlaka EMA 21'in üzerine kendini atması ve bunun üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Yatayda bir süreç geçirirse, ki böyle gözüküyor şu an piyasada, kırmaması gereken majör trend çizgisiyle şurada gördüğümüz yeşil ortalama, yani 50 haftalık ortalama aynı seviyede. Yani buranın 1300 TL'li, 1306, 1310, yani şu seviyelerin önemli bir destek seviyesi olduğunu bize anlatıyor. Bu sebeple bu rakamı sıkı sıkıya takip etmemiz gerekiyor. Günlük periyotta baktığımızda endeks 5 günlük siyah ortalamayı geçmeye çalışıyor ama buradan satışıyor arkadaşlar. Bakın direnç seviyesi 1401, 1400'lü seviyeler geçilmesi gereken bir direnç konumunda şu an. Çünkü EMA 5 yukarıdan sarkıp ortalamaları aşağı kesmiş. Aynı şekilde 9 ve 21 EMA 50'yi kesmiş. Şu an mumlar yukarıya tırmanırken 1400'lü seviyeler, 1401'li seviyeler bir direnç görevi görüyor. Bu direnç geçildikten sonra karşımıza 1425'te EMA 9 direnci çıkacak. Günlük periyotta 9 günlük dirençtir. 1424, 1425'li seviyelerde bu dirençleri tek tek kırması gerekiyor olumlu bir yöne doğru gidebilmesi için.
Bunun yanı sıra günlük periyotta geri çekilmelerde destek konumunda olabilecek bir seviye var. EMA 200 1336'lı seviyelerde bir destek görevi görecektir. Umarım buraya kadar geri çekilmeyiz ve yukarıya doğru yolumuza devam ederiz. Endeksin genel durumu bu şekilde. Yine günlük olarak endeksin durumunu kontrol edeceğiz. Şimdi Orma'dan başlayalım. Durumu neymiş? Orma'da pandemide arkadaşlar bu hisse 3 liralardayken bakın 3 lira seviyelerinden 24 lira 25 lira kadar tırmanmış. Yükselen bir trendi var. Bu trend çizgisi majör trend çizgimizin üzerinde yoluna devam ediyor. Şu sert satışta da bakın majör trende kadar temas etmiş 15.30'lu seviyeler buradan tepki vermiş tekrardan. Bugün de artı 3.12 yapmış. Ya burası kırmaması gereken bir kesin bir referans noktasıdır zaten. Hani bu hisseyi takip edenler şu majör trend çizgisini bir kere çekecek arkadaşlar. Bunun yanı sıra hissenin 5 haftalık ortalamanın üzerinde olması olumlu bir durum. Tüm ortalamaların üzerinde haftalıkta. Basit geri çekilme seviyesi, basit düzeltme seviyesi haftalıkta 20.50'dir. 20.50 kırılırsa bakın burada EMA 9'dan tepki verdiğini görüyoruz. 20.50'nin kırılması durumunda 19.78 19.80'li seviyelerde de 9 haftalık desteği olacak. Yani yukarıdakini kırarsa buradan destek alması gerekiyor. Ama bunu kırması durumunda 19.80'leri kırması durumunda 21 haftalık güçlü ortalaması 17.68'lerdedir. Buraya kadar sarkma eğilimi gösterebilir. Yukarıya doğru tırmanacaksa geçmesi gereken 25 TL'de güçlü bir direnci var. Bir önceki tepe seviyesi bu güçlü bir dirençtir. Bu sebeple 25 TL'yi mutlaka geçmesi lazım. Eğer bu seviyeyi geçip hacimli bir şekilde kırılırsa ve hacim de gelirse hisseye olumlu bir yöne doğru yoluna devam etme potansiyeli olabilir. Tabi geri çekilmelerde mutlaka herkes stop seviyesini belirlemeli. Ona göre işlem yapmalı. Günlük periyottaki böyle basit düzeltme seviyeleri gün içinde inip çıkabileceği 21.14'lerde bir desteği var. 21.14'e kadar geri çekilme yaşayabilir. Kırmaması gereken seviye 19.80. Günlükte EMA 21 güçlü bir ortalamadır. Referans alınması gereken bir ortalamadır. 19.80'li seviyelere kadar basit teknik düzeltme yapma ihtimali olabilir. Ama burayı kırması durumunda da 50 günlük ortalama 19.30 TL'de, 100 günlük ortalama 17.54 TL'de bekliyor olacak. Yine günlük olarak takip edilmesi mantıklı olur. Şimdi King Kong indikatörümüz buy sinyalini bu hissede ne zaman vermiş?
Şöyle bakıyoruz. Buy sinyali bu hissede 1 liralı seviyelerden verilmiş. Bayağı önce verilmiş. 1 liralardan sonra hissenin zaman içindeki yükselişi ve 25 liralara çıkışını görüyorsunuz. Ichimoku SAR tekniğine baktığımızda parabolik SAR maalesef 4 haftadır negatifte. 25 TL'den 15 TL'ye gelen satışın habercisi gibi çalışmış. Parabolik SAR negatifte ama mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarını yukarıya kırmış ve bulutun üzerinde olduğu için olumlu. Şu parabolik SAR'ın noktaları mumların altında yanmaya başladığı zaman tüm parametreler olumluya dönmüş olacak ORMA hissesinde. ODAŞ'ta şu yükselen kanalın kırılması iyi bir görüntü olmadı. Çünkü yükselen kanal içinde yoluna devam ediyordu. Buraya kadar düştü, tepki verdi dedik ama endeksteki satışla birlikte hisse 3.06'lara kadar, 3.07'lere kadar düştü. Tepki vermeye çalışıyor 3.44'te. Mutlaka arkadaşlar şu yükselen kanalın içine bir kere girmesi lazım. Bu kanal seviyesi 3.85'lerde. Hisse 3.85'in üzerine kendini hacimli bir şekilde atıp buralarda kalırsa artık en azından olumlu bir trende geçiş yapabilir diyeceğiz. Takipte kalacağız. Geçmesi gereken önemli bir direnci daha var. 3.62'de EMA 21, 5 ve 9 da buraya yakın 3.68'de. Geçilmesi gereken önemli dirençlerdir bu 3.60'lı seviyeler. Bu seviyelerin öncelikle kırılıp daha sonradan 3.85'in üzerine atması beklenir. Günlükte baktığımızda 5 günlük ortalamayı geçerken zorlanıyor görüyorsunuz. Hatta burada 9'a kadar çıkıp buradan burası güçlü bir direnç olarak çalışmış ve satış yemiş. Şimdi hisse 3.44'te geçmesi gereken ilk direnci arkadaşlar 3.46. 3.46'dan sonra 3.52'deki en azından 9 günlük ortalamayı yukarı kırmalı ki şu 21'e kadar 3.65'e kadar tırmanma eğilimi göstersin. Bu direnç seviyeleri takip edilmeli. King Kong'a baktığımızda King Kong ODAŞ için buy sinyalini 1 TL barında vermiş. 1.70 TL barından sonra hisse 4.30'lara kadar zaman içinde tırmanmış. Ichimoku SAR tekniğinde parabolik SAR 6 haftadır negatifte. Mumlar 9 ve 26 periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarını aşağıya kırmış. Bu iyi bir görüntü değil. Bulutun üzerinde olması pozitif. Bir an önce şu 26 periyotluk 3.56 seviyesi ve 9 periyotluk 3.69 seviyeleri yukarı kırılmalı. Parabolik SAR mumların altında yanmaya başlamalı ve şu yükselen kanalımızın içine girdiğini görmeliyiz arkadaşlar. Ve az önce söylediğim 21 EMA 21 ortalamaların da mutlaka yukarı kırılması gerekiyor pozitiflik için.
Klimasan hissesinde Klimasan'ın da Mart ayındaki seviyesi 10 liralardaymış. 28'e kadar tırmanabilmiş. Şöyle bir geniş grafiğine baktığımızda sanki orta uzun vadede yine buralardan destek alıp tırmanacakmış gibi bir görüntüsü var. Ama tabii her türlü geri çekilmelerde teknik stop seviyeleri belirlenmeli. Buradaki teknik stop seviye zaten gördüğünüz gibi majör trend çizgisi 20 TL seviyesinde. 20 TL'nin altı tehlikelidir. Bu trendin kırılmaması gerekiyor. Bu ilk kural. Bunun yanında haftalıkta bakın tam EMA 21 ortalaması trend çizgisi üzerinde. Bu da şu demek. Bu seviye 20 TL, 20.08'ler, 20.05'ler 1-2 kademe fark etmez. Burası arkadaşlar kaya gibi bir destek. Hem haftalıkta EMA 21 hem de majör trend desteği 20 TL'nin altına inmemesi gerekiyor bu hissenin. Yukarıya doğru çıkarken de geçmesi gereken 9 haftalık 21.62 TL'de ki direnci var. 21.60'lardaki direnç geçildikten sonra geçilirse eğer 21.80'lerde ikinci bir direnç karşılayacak. Bunun da geçilmesi halinde hareketlerini takip etmek lazım. Bu iki ortalama mutlaka geçilmelidir. Günlük periyotta baktığımızda EMA 100 tutmuş bu hisseyi. Şu 20.14 20.08 seviyesinde EMA 100 tutmuş. 100 günlük ortalama. Hisse bunda da yine 5 günlük ortalamaya geçmeye çalışıyor. Bu da 21 TL seviyesinde. 21 TL'yi arkadaşlar yakın zamanda geçerse kendini 21.5'a kadar atma potansiyeli olabilir. Mutlaka yakından takip edilmeli. Şimdi Ichimoku SAR tekniğine baktığımızda parabolik SAR 7 haftadır pozitifte mumların altında. Mumlar Kijun-sen'in üzerinde ama Tenkan-sen kırılmış tabi, şuradaki boşluktu. Kırılış var, sert hacim ve geçmesi gereken artık 23 TL'de bir Tenkan-sen direnci var. Umarım zaman içinde burası da geçilir. Umarım şu majör trend çizgisi bir destektir ve buradan ağır da olsa yoluna devam eder diye temenni edelim. King Kong buy sinyalini şu barda vermiş. 20 TL barında vermiş. Güzel, yeni sayılır. Umarım bu sinyal tekrardan sell'e dönmez, sata dönmez. Yoluna devam eder. İnşallah. Pınar Su. Bu hissede trend kırılımını görüyorsunuz. Bakın pandemide bu hisse arkadaşlar 2 liradayken 8.50'ye kadar hızlı tırmanıp geri çekilme yaşadı. 4.95 lira kadar düşüp tekrar 10 liralara tırmandı.
Majör trend çizgisinin kırılması iyi bir görüntü değil. Şurası teknik stop seviyesi normalde 8 TL seviyesi. 8 TL'den sonra teknik stop'dan sonra 6.28'e kadar düşüyor hisse. Ondan sonra tekrar bir atak yapıp majör trend çizgisine kadar geliyor. 8.80'li seviyelere kadar. Şimdi bu hissenin mutlaka 8.90 9 TL'nin üzerine kendini atması lazım bir kere. İlk şart bu. Hani 9 TL'nin üzerine attığı takdirde şu yükselen trendine devam edebilir. Ama atamazsa da geri çekilmeler yaparsa mutlaka dikkatli olmak lazım. Şu şekilde ortalamalarını göstereyim. Şimdi ortalamalarına baktığımızda EMA 9'u yukarı kırmak istemiş, kırmış ama tekrardan geri çekilmiş. Şu an tam EMA 9 desteğinde. Haftalıkta EMA 21'in üzerinde, bakın son noktası 7.78. 7.78'in altına kırılmaması gerekiyor. Eğer bu seviyenin altına kırılırsa EMA 21'in haftalıkta kırılması iyi bir görüntü olmaz. 7.78 güçlü bir destektir. Günlükte baktığımızda da arkadaşlar günlükte yine burada EMA 21 çalışmış. 7.78'de bakın aynı seviyede. Bu sebeple bu 7.78 önemli bir seviyedir. Hadi son nokta orası kırıldı diyelim. En azından EMA 9'un 7.68'in tutması gerekiyor. Bu seviyeler mutlaka takip edilmeli. Kırılması halinde EMA 207.14'lerde arada bayağı da fark var. Takipte kalınsa iyi olur açıkçası. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulut oldukça yakın. Parabolik SAR negatifte. Ortalamaların altında. Geçmesi gereken 8 TL'de güçlü bir direnci var. Şu ortalamalar 8 TL mutlaka geçilmeli. Geri düşüş yapacaksa 7.09, 7.08'lerde bulutun üst destek noktası Senko Span A bekliyor mumları. Bu Senko Span A'nın kırılması biraz zordur. Ama bulutun içine kırılırsa da mutlaka dikkatli olmakta fayda var. GEDIK hissesine bakalım. Gedik'e önce şöyle bir pandemide nerelerdeymiş bu hisse? Pandemide 6 liralı seviyelerdeymiş. 31'lere kadar tırmanmış. Hızlı bir çıkış var. Görüyorsunuz. Şu tarz hızlı çıkışların sert geri dönüşleri oluyor. Burada da o şekilde bir geri dönüş mü olacak? Düşmüş 31 liralardan 20'ye kadar düşmüş. %35'lik kayıp var. Ortalama. Umarım burası bir gökdelen formasyonu olmaz. Çünkü biliyorsunuz gökdelen formasyonları bayağı bir süre yoruyor yatırımcısını, bekletiyor. Umarım o tarz bir görüntü olmaz. Şimdi şöyle baktığımızda King Kong bu hisse için buy sinyalini 2020-2019'un sonlarında şu 2 TL barında vermiş. 2 TL'de buy verdikten sonra 31'lere kadar tırmanmış hisse. Ichimoku SAR tekniğine baktığımızda parabolik SAR 4 haftadır negatifte. Mumlar Tenkan-sen'in altına kırmış ama Kijun-sen desteği tutuyor gözüküyor. 20 TL güçlü bir destektir. 20 TL'nin altına kırılmaması lazım. Hatta 19.90 diyelim. 19.90'ın en azından altına kırılmaması lazım. Ortalamalarına baktığımızda bakın son noktası zaten EMA 21 haftalıkta. Bu da 18.80'lerde. Haftalıkta EMA 21'in altına kırılması iyi bir görüntü olmuyor. Teknik bozuluyor. Bu sebeple 18.80 seviyeleri güçlü bir destektir. Bu desteğe kadar çekilirse buradan tepki vermesi beklenir. Ama o tepkiyi veremezse 18.80'li seviyelerden hisse aşağıya doğru 14'lere kadar düşme potansiyeli gösterebilir. Mutlaka takipte kalınmalı. Günlük periyotta baktığımızda günlükte birçok ortalama aşağı kesilmiş. Günlükte de EMA 100 bakın o da tam 18.80'de. Yani burası güçlü bir destektir 18.80. Altına kırılması durumunda 14'lere kadar 14-15'lere kadar çekilme yaşaması da olası bir senaryo olabilir. Takipte kalmak lazım arkadaşlar. Grafik yorumu analizi bu şekilde. Bugünkü hisseler bu kadardı. İstediğiniz hisseler varsa analiz etmemizi istediğiniz eğitim amaçlı olarak bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız mutlaka onların da analizini yaparım. Gecikme olursa da kusura bakmayın. Bayağı bir yoğunluk olduğu için gecikme oluyor. Yoksa ben herkesin yazdığını mutlaka sıraya alıyorum. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz içinde bu eğitim setini hisse, kripto ve forex piyasasında da kullanabiliyorsunuz. Grafik analiz eğitimi olduğu için her türlü finansal aracın dolar, euro, altın, gümüş fark etmiyor. Grafiğini açıp anlattığımız tekniklerle, metotlarla analizini yapıp zaten hisse çıkacak mı, düşecek mi, nereden satılmalı, nereden alınmalı gibi birçok konuda kendiniz karar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani amacımız o. Kendiniz bir şeylere karar verebilir düzeye geliyorsunuz. Başkalarının söylediği hisseleri gözü kapalı almak birçok kişiyi mağdur ediyor. Yaşanmış çok örnek var. Bu sebeple kendinize yatırım yapın. Ömür boyu kullanacağınız bir eğitimdir. Zaten kat kat fazlasını kazandığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.